Evet arkadaşlar, Focus bir araçlarda sunrooflu olan modellerde bugün size sunroof temizliğini göstereceğim. Öncelikle sunroof'un ön tarafında şurada sağ tarafta ve sol tarafta bir delik var. Gördünüz mü şurası? Bakın suyu döktüm, akıyor. Ben şu an temizliğini yaptım. Hava tuttum. Etrafını bezle sildim sünger yardımıyla. Sonra fırçaladım. Tekrar hava tuttum ve açıldı. Burada da aynı şekilde. Şimdi suyu buradan dökeceğim. Temizledim. Normalde buradan döktükten sonra burayı açtıktan sonraki kontrol şuradan gelir. Buradan böyle aşağı verir suyu. Eğer ki buradan gittikten sonra yine aşağı akmıyorsa aracın içine akıyordur. Onu şuraları sökerek, şurasını sökerek kontrol edebilirsiniz. Ben kontrol ettim, onu çekemedim. Ama şu anda aşağı sorunsuz bir şekilde akıyor. Bakın buradan suyu veriyor. Diğer taraftan da aynı şekilde veriyor. Yani şu anda bir sorun yok. Eğer ki bu temizliği yapmazsanız aracınızın içine su alır sunroof'tan. Sunroof kapalı dahi olsa içine su girdiği için bu kanallardan suyu tahliye eder. Bilginiz olsun. Aracımız Focus bir. Şimdi önlerde olduğu gibi su kanalı arkalarda da var. Benim aracım önler dolu olduğu için arkanın da bu sağ ar-, sol arka taraftan da su gelmiş. Tavan döşemesinin arka tarafını söküyorum. Bakacağım şimdi. Hortum şu. Buradan su almış içine. Ona bakacağım. Şu an söküyorum. Burasını söktüm. Sol tarafını sökeceğim. Aynı su kanalları arka tarafta da var. Düz bir tornavida yardımıyla bunu sökeceğim. Ha, buna büyük geldi. Şimdi burasını nasıl sökeceğiz? Tornavidayı düz bir şekilde buraya iteceğiz. İçinde kanal gibi bir şey var. Oraya oturduktan sonra doksan derecelik açıyla sola döndüreceğiz. Sonra sökülüyor. Bakın şimdi. Bakın çıktı. Bu şekilde. Şimdi evet arkadaşlar, burayı açtım. Bakın. Su kaçağının olduğu yeri buldum. Burası. Buranın şimdi deliğini açacağım. Eğer bir yerde kaçak varsa onu da silikonla yapacağım. Ama muhtemelen hortum tıkalı olduğu için içinden atıyordur. Önler de tıkalıydı. Ben önleri açtım şimdi. Önler daha önceden tıkalı olduğu için direkt olduğu gibi arkaya vuruyordu. Evet. Hortumu açtım. Hortum tıkanmış. Bakın hortumdan çıkan pisliklere. Bildiğiniz toprak çıkıyor. Ben bunun içine su doldurdum. Taziyi bastım. Tazikle beraber açıldı. Şu, şu kanala ilk önce bir dakika flash yakıyorum şimdi.
İlk önce şu kanalı açtım hava tutarak. Sonra şu hortumu su vasıtasıyla açtım. Çıkan kiri görüyorsunuz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağım. Evet. Bittikten sonra sizlere paylaşacağım. Evet, temizleme işlemi bitti. İkisini de kontrol ettim. İkisi de aşağı akıyor. Şu anda tavanı toplayacağım tekrardan. Evet arkadaşlar. Sunroofumuzun temizliği bitti. Testini yaptım. Şu anda bir kaçak yok. Kapattım. Döşemeyi de geri topladım. Asperox yardımıyla sildim. Kuruduktan sonra hiçbir sıkıntı kalmayacak inşallah. Sunroof temizliğimiz bitti, bu kadar. Şimdi dört kanaldan da su tahliyesi yapıyor. Evet. Sunroof'un hortumundan çıkan kiri görüyorsunuz. Bildiğiniz toprak. Benim sunroofumun sol arkası hortumu tıkanmış. Şu an açtım, gayet güzel akıyor. Önler de akıyor. Dört hortumda suyu tahliye ediyor.